Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef 2025 Türkiye'de yeni haftanın kaptanları belli oldu ve bu akşam birinci dokunulmazlık oyunu oynanacak. Bu oyun hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan haftanın ilk eleme adayları kimler olur? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Öncelikle dün akşam haftanın mavi takım kaptanlığını önceden de tahmin ettiğimiz gibi bir kadın yarışmacı kazandı. Ben Ayten'in takım kaptanı olacağını tahmin etmiştim fakat ben mavi takım kaptanı olabileceğini düşünmüştüm. Ayten kırmızı takım kaptanı oldu. Mavi takım kaptanlığını kazanan ve en iyi hamburgeri yapan isim ise Cansu oldu. Cansu ve Ayten karşılıklı olarak takımları kurdular. Açık konuşmam gerekirse ben mavi takımın daha avantajlı olduğunu düşünüyorum bir yarışmacı fazla olduğu için. Ve bence yarışmacılara da baktığımızda mavi takımı bir tık daha iyi görüyorum. Kırmızı takıma baktığımızda ise Ayten çok fazla da kötü bir takım kurmadı fakat dediğim gibi mavi takım bu hafta daha avantajlı olacaktır. İlk takım oyununa geldiğimizde ise dünyadan en acı yemekler konsepti var. Ve yarışmacılar dünyadan gelen en acı yemekleri yapmaya çalışacaklar. Dediğim gibi ben mavi takımı avantajlı olarak gördüğüm için ki zaten çoğu haftada da mavi takım ilk takım oyununu kazanmayı başarıyordu. Bu hafta da aynı senaryonun yaşanacağını ve Cansu'nun kurduğu takımın yani mavi takımın ilk dokunulmazlığı alacağını düşünüyorum. Böylelikle haftanın ilk eleme adayları kırmızı takımdan çıkacaktır. Kırmızı takım yarışmacılarına baktığımızda ise son seçilen Barış'ın aday olma ihtimali çok yüksek. Diğer yarışmacıları da göz önünde bulundurduğumuzda tabağı kaybeden isim aday olacaktır. İlk takım oyunu olduğu için tahmin etmek birazcık zor. Fakat 3 isim söylemek istersen bence Barış, Aslı ve Sezer aday olabilirler fragmandan gördüğüm kadarıyla. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda kendi fikir ve tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi günler.